Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle enerjimizi yükseltmek için, enerjimizi yüksekte tutmak için 3 maymunla ilgili bir takım şeyler konuşuyor olacağız. Şimdi 3 maymunu siz nasıl bilirdiniz diye sorsam ne derdiniz? İşte duymayan, görmeyen, konuşmayan şeklinde bize bir şekilde aktarılmış ama siz de hala böyle biliyorsanız işin aslı bu değil. Peki işin aslı nasıl Demet? İşin aslı aslında çok güzel ve bizim bu kişisel gelişimle ilgili özellikle enerjimizi yükseltmede çok böyle odaklandığımız bir konu var. Odak konusu. Şimdi nasıl anlatıyorum hemen size. Duymadım diyen var ya, hani o görmedim, duymadım, konuşmadım. Duymadımdan başlayalım. Aslında o duymadım beni hiç ilgilendirmiyor değil. O kulağını negatif haberlere, kendisine iyi gelmeyecek olanlara, hatta ve hatta özellikle %100 doğru olduğundan, %100 gerçek olduğundan emin olunmayan şeylerle böyle fısıltı fısıltı gelir ya kulağımıza. Sonra biz de gideriz onlara falanca şöyle olmuş, işte o bu yüzden işten ayrılmış, onlar bu yüzden boşanmışlar falan gibi anlatırız. İşte bunlara karşı aslında o dedikodulara karşı kulağını kapayan maymun aslında anlatılıyor orada. Yani ben her şeyi kulağımı kapadım ve duymuyorum, ben etliye sütlüye karışmıyorum anlamında değil hiçbirisi. Size eğer biri bir şey söylüyorsa, size hizmet etmiyorsa, siz bu bilgiyi alıp da ne yapacaksınız noktasındaysanız dinlemeyin. Eğer sizin enerjinizi düşürecek bir şeyse gene dinlemeyin. Eğer size böyle bıt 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 geliyor sizin hakkınızda, sizin hayallerinizle ilgili biraz böyle köstek olacak enerjideyse hemen kulaklarınızı kapatıyorsunuz. Görmek konusu. Aynı şekilde açtınız televizyonunuzu, şöyle güzel bir şeyler izleyelim derken böyle ülkedeki haberler ya da böyle başka yerlerdeki size iyi gelmeyecek olan bir takım görüntüler geldi, kapatıyorsunuz, onları da görmüyorsunuz. Ya da bir yerlerde bir şeyler oluyor, bir şeyler önünüze çıkıyor, okuyorsunuz. O Facebook'lar, sosyal medyalardaki o işte önünüze düşen haberler, bunlarla ilgili eğer negatif yayın yapan frekansları görüyorsanız bir şekilde bunlardan etkilenmemeniz mümkün değil. Biz hep frekanslarda, bu kişisel gelişimle ilgili her konuda hep şunu anlatıyorum. Odak, odak, odak. Yani tarotta bile odak çıkıyor, öyle söyleyeyim size. Odaklandığınız şeyi yaşamınıza getirmek zorundasınız. Şimdi benim bu kameramın odağı tam benim önümde. Ben oraya bakarsam anca amacıma ulaşmış oluyorum. Buralara bakınırsam sizle kontak kuramıyorum. Aynı şekilde evren gibi düşünün kendinize. Siz evrensiniz ve ben şuralara falan anlatıyorum. Hatta bazen Kameranın kadrajından çıkıyoruz. Hatta bazen arkamızı dönüp anlatıyoruz. Evren de bundan bir şey anlamıyor. Sizin odağınız her neyse siz yaşamınıza onu getiriyorsunuz ya. O yüzden o maymundaki, o üç maymundaki gözlerini kapatan aslında şu demek: ben gözlerimi negatife kapatıyorum. Ben gözlerimi benim enerjimi yükseltmeyecek, bana ait olmayan, benim hayallerimle kel alaka olan şeylere kapatıyorum demek. Son konuda işte bu ağzını kapatan, aslında hiçbir şey söylemedim, söylemeyeceğim değil. Çok güzel bir anlamı var. Yaşamınızı muazzam derecede dönüştürebilecek bir bilgiyi paylaşıyorum sizinle. Eğer söylediğiniz söz karşınızdakine ya da size ya da bütüne hizmet etmiyorsa susun. Hele hele bırakın hizmeti, bir de negatif yönden karşı tarafın enerjisini düşürecek, sizin enerjinizi düşürecek bir şeyse, hiçbir işe yaramıyorsa, yaramamasının yanında bir de negatif etki yayıyorsa lütfen susun. Dinlemeyi bilmediğimiz gibi bazen konuşmayı da bilmiyoruz. Böyle içimizden ne geliyorsa anlatıyoruz. İçimizden ne geliyorsa karşıya söylüyoruz. Bir de şöyle yapıyor bazı tipler. Ya seni üzmek istemem ama iyiliğin için söylüyorum. Söyleme. Beni üzmek istemiyorsan benim enerjimi düşürecek şeyler söyleme. Ya da bana bir şey söylüyorsan bu bir şeye hizmet etsin. Çok güzel, bazıları diyor ki hiç eleştiriye gelmeyin o zaman. Ya eleştirmek, sorulmadan tavsiye vermek de eleştirmek. Siz yapıyorsanız ya da size yapılıyorsa zaten hiçbir şekilde iyi niyette değil. Bunun hiçbir böyle yandan, ortadan, köşelerden tutulur yanı yok. Size biri diyor mu? Sence benim iş yaşamımda hangi adımları atmalıyım ya da bu yaptığım şeyler sence iyi mi diyor mu? Demiyor. Böyle bir durumda siz gidip o kişiye bence sen bunu yapsan daha iyi olur, bence sen bir de bunu katsan işlerine daha iyi olur dediğiniz anda aslında o kişiye şunu diyorsunuz. Canım benim, sen bir iş yapıyorsun ama aslında ona çok aklın da yetmiyor, enerjin de yetmiyor. Gel gel, ben daha iyisini biliyorum. Ben sana şöyle güzelinden bir akıl vereyim. Hiç gerek yok. Ne siz enerjinizi ve odağınızı başkalarının hayatında tutun, ne de onlar sizinkinde tutsun. Bu üç şeyi işe yarar hale kullandığınızda, işe yaramayan noktaları da durdurduğunuzda ne oluyor biliyor musunuz? Siz yapmadığınız için evrenden de bu golleri yemiyorsunuz. Bu bir. İkincisi de, şöyle hatta bir değil, ikincisi de bunları yapmadığınız için boşu boşuna alanınıza çöplük taşımıyorsunuz. Sonra o taşıdığımız çöpleri temizlemekle uğraşıyoruz bir de. Hiç çöplük taşımıyor oluyorsunuz. Kendi güzel yerinizde size ait olan enerjileri ortaya atıyorsunuz. Onlarla ilgili de çok güzel dans ediyorsunuz aslında. O yüzden bu üç maymunu yaşamınızda uygulamaya başladığınızda muazzam farklar olacak. Göreceksiniz. İki tarafı var fark ettiğiniz üzere. Bir, size taşınanlar.
İki, sizin insanlara taşıdıklarınız. Her ikisini de dengeli bir şekilde böyle yaşamınıza oturtmaya başladığınızda çok çok enerjiniz yukarıda kalıyor. Mevcut enerjiniz çok çok daha yükselmeye başlıyor ve yüksek frekanslarda da hep istediğimiz şeyler var zaten. Hep iyi hissetme hali var. Şunu burada gene ekleyeceğim. Hemen hemen her videomda ekleyeceğim herhalde. Kişisel gelişim. Aman hiç üzülmeyelim, hiçbir şey yaşamayalım. İşte 3 maymunu oynayalım. Hatta full böyle odağımız da güzelliklerde olsun. Biz hiç berbat şeylerle karşılaşmayalım demek değil. Bir takım canımızı sıkacak olaylarla karşılaşabiliriz. Yani her dinamiği hiçbir teknik ve bilgiyle yola çıkarak böyle kontrol etme gibi bir şansımız yok. Zaten o da çok kontrolcülük ve mükemmelliyetçilik oluyor. Bırakın hayat gelsin. Bırakın hayat bildiği yerden bildiği gibi gelsin. Bazı şeyleri kontrol edemediniz diye de yanlış işte duygular yaşamınıza davet ettiniz, yanlış insanlarla karşılaştınız diye kendinize suçlamayın. Ama onların karşısında bir duruş sergileyin. O duruşunuz da sizin hayatınızda size bir şeyler katsın ve kazandırsın. Karmik blokajda da bunu görüyoruz. Birebir koçluklarda da bunu görüyoruz. Workshoplarımda da, tarotta bile bunu görüyoruz. Kişinin duruşu, olaylar karşısındaki takındığı tavır aslında çok daha iyi şeyler hissetmesini sağlıyor. Yoksa hayatında hiç kötü bir şey olmasın, her şey muhteşem gitsin, her şey süper gitsin diye bir derdimiz yok. Bu dünyaya bir şekilde bir şeyler yaratmaya geldik. İçimizdeki büyücüleri aktive etmeye geldik. Bazen yanlış yapa yapa öğreniriz. Bazen bazı konularda kaymak gibi ilerler gideriz. Bazen bazı konularda fazlasıyla takılırız. Var bunların hep sebepleri. Diğer videoları açın açın izleyin. Oralarda hep bunların sebepleri yatıyor zaten. Şimdi bu 3 maymuna geri dönün. Bu 3 maymunu hayatınızın orta yerine yerleştirin. Ondan sonra da bakın bakalım yaşamınızda neler neler değişiyor. Enerjiniz ne seviyelerde geziniyor. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, hatta oldurmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Yorumlar kısmına da paylaşımlarınızı yapabilirsiniz. Orayı da çok aktif kullanıyoruz zaten. Hoşça kalın.